Her imparatorluk parasının güvende olduğuna yemin eder. Her hükümet vaatlerinin sonsuza kadar süreceğini ısrarla savunur. Ve her seferinde tarih onlara yanıldıklarını gösterir. Roma'dan Fransa'ya, Konfederasyon'dan modern Lübnan'a kadar insanlar bir sabah uyanıp birikimlerinin değersiz, maaşlarının anlamsız ve geleceklerinin sağlam olduğunu düşündükleri sistemler tarafından çalındığını fark ettiler. Çöküş nadir değildir, çöküş kuraldır. Asıl soru, finansal sistemlerin başarısız olup olmayışı değildir. Asıl soru, sistem çöktüğünde kendinizi nasıl koruyacağınızdır. En kalıcılık illüzyonu, yapılabilecek en tehlikeli finansal hatadır. Banka bakiyelerimize, ulusal para birimimize bakar ve bunun sağlam bir temel olduğunu varsayarız. Ama para bir temel değildir. Para, güven demektir. Ve güven bir gecede yok olabilir. İşte bu yüzden tarih hem acımasız hem de faydalıdır. Her çöküş, geride dersler, kalıplar ve serveti gerçekten koruyan şeyler ile toza dönüşen şeyler hakkında uyarılar bırakır. Ve dikkat ederseniz, bu felaketlerden kurtulanların en çok güvenenler olmadığını görürsünüz. Kurtulanlar önce şüphe edenlerdi. Bizans İmparatorluğu'na bakalım. E Batı Roma İmparatorluğu düştükten sonra bin yıl hayatta kalan Doğu Roma olarak hatırlanır. Ekonomisinin merkezinde Akdeniz ticaretini güvenle destekleyen Solidus adında altın bir sikke vardı. Yüzyıllar boyunca Orta Çağ dünyasının neredeyse tek global rezerv para birimiydi. Ama işin en önemli kısmı şu, izleyicilerimiz hatırlayacaktır, Roma'nın gümüş denaryusu ile yaşadığı felaketten ders almış olmayı beklerdiniz. Önceki imparatorlar gümüşü öylesine değersizleştirmişti ki, neredeyse kalay kaplama gümüş haline gelmişti. Bu hikayeyi daha önce anlatmıştık. Ama hayır, yüzyıllar sonra Bizanslılar altınla aynı hatayı yaptı. Saflığını azaltmaya, daha ucuz alaşımlarla karıştırmaya başladılar. İlk başta kimse fark etmedi. Sonra güven çatlamaya başladı. Akdeniz ticaretini demir gibi destekleyen sikke, sıradan bir politik kurgudan başka bir şey olmaya başladı. Değerini kaybeden altın, Bizans ekonomisinin istikrarını yok etti. Ne hayatta kaldı? Kağıt vaatler değil, hükümet kararları değil. Sessizce gerçek altın veya imparatorluğun erişemeyeceği toprakları biriktiren tüccarlar servetlerini korudu. Gerisi paralarının buharlaştığını gördü. İşte ilk zamansız ders, hükümetler paralarını sulandırma cazibesine karşı koyamaz. Ve bunu yaptıklarında gerçek değer sahte üretilemeyen varlıklara kaçar. Ama her çöküş hükümdarların parayla oynayışından kaynaklanmaz. Bazen her şey ansızın gelen şoklardan gelir. Yüzyılın ortalarında Avrupa, tarihindeki en yıkıcı salgın olan kara ölüm ile sarsıldı.
bin üç yüz yetmiş yedi bin üç yüz elli bir arasında Avrupalıların yarısı hayatını kaybetti. Şehirler boşaldı, köyler yok oldu, ticaret yolları çöktü. Ancak veba salgınının ekonomik hikayesi sadece basit bir felaket değildir. Çünkü iş gücünün yarısı ortadan kalktığında emeğin değeri artar. Kurtulanlar daha yüksek ücret talep edebilir. Bir zamanlar kıt olan yiyecek ve toprak, insanlara kıyasla nispeten bol hale gelir. Nakit, gümüş, malları olan veya sadece çalışabilen aileler, hayal bile edemedikleri bir güç kazandı. Eskiden servet isteyen topraklar ucuza alınabiliyordu. Evler boş duruyor, tarlalar ekilmemişti. Kurtulanlar bir alıcı piyasasındaydı. Bu size tanıdık geliyorsa şaşırmayın. Covid pandemisinde modern bir versiyonunu gördük. Tedarik zincirleri kesildi, hükümetler trilyonlar bastı. Ve bir eşitsizlik dalgası geldi. Nakiti olanlar varlıkları satın alırken maaşla geçinenler geride kaldı. Pandemiler serveti yeniden dağıtır. Hep öyle olmuştur. Kara ölümden kurtulanlar kıtlığı kullanarak sosyal merdivende yükseldi. Covid'den kurtulanlar nakitleriyle mülk, hisse ve işletmeleri kaptı. Ders rahatlatıcı değil ama gerçektir. Krizler rezervi olanı ödüllendirir, olmayanı cezalandırır. Ve pandemiler, şokların ekonomiyi ne kadar hızlı tersine çevirebileceğini gösterirken, bankacılığın çöküşü ve Rönesans Floransa'sı başka bir önemli şeyi ortaya koyar. Çok büyük görünen kurumlar domino gibi düşebilir. bin üç yüz kırklarda Floransa, Avrupa'nın finans başkentiydi. Barde ve Peruti gibi güçlü bankacı ailelere ev sahipliği yapıyordu. Bu aileler krallara büyük krediler vermişti. En felaketlisi İngiltere Kralı Treci Edward'a Fransa ile savaşlarında devasa borçlar vermişlerdi. Edward ödemeyi durdurunca bankalar çöktü. Mevduat sahipleri mahvoldu. Ticaret durdu. Floransa, bir zamanlar zengin ve güçlü olan şehir kargaşaya sürüklendi. Güvenen sıradan vatandaş, büyüklüğün güven anlamına gelmediğini öğrendi. Ne öğrendiler? Çok büyük olduğu için çökmeyecek yalanının finans kadar eski olduğunu. Kurumlar, sizin hayatta kalmanızı garanti etmek için değil, kâr etmek için vardır. Çöktüklerinde birikimlerinizi yanlarında götürürler. Bu ders her yüzyılda tekrar eder. Floransa çöküşünden Lehman Brothers, A iki bin sekizde ve Lübnan bankalarının hesapları dondurmasına kadar. Hayatta kalanlar, bir kurumun vaatlerinin yalnızca o gün işe yaradığı gün geçerli olduğunu fark edenlerdir. Amerikan İç Savaşı, savaşları, siyaseti ve köleliğin kaldırılmasıyla hatırlanır. Ama bu süreçteki acımasız finansal savaş, çoğu Amerikalının bugün neredeyse hiç anlamadığı bir gerçekti.
Bir savaş ölçeği paranın basılmasını gerektiriyordu. Kuzeyde hükümet greenback, altın teminatı olmayan kağıt para çıkardı. İlk başta deney cesur ve vatansever görünüyordu. Ama daha fazla greenback basıldıkça satın alma gücü düştü. Enflasyon değeri erozyona uğrattı ve güven sarsıldı. Güneyde durum daha kötüydü. Hmm, Konfederasyon, kaynak bulmak için devasa miktarda greyback bastı. Savaşın sonunda enflasyon neredeyse hayal edilemez seviyelere ulaştı. Fiyatlar binlerce yüzde arttı, maaşlar neredeyse hiçbir şey satın alamıyordu. Askerlerin maaşları harcanamadan değersiz hale geliyordu. Aileler bir somun ekmek bile almakta zorlandıkları halde parayla dolu çuvallar taşıyordu. bin sekiz yüz altmış beşe gelindiğinde konfederasyon parası sadece zayıf değil, ölüydü. Bu çöküşte önemli olan kağıt vaatler değil, somut varlıklardı. Toprak, yiyecek, altın, değerini koruyan her şey, paranın alay konusu olduğu yerde değerini korudu. Sıradan Güneyliler için bu yıkıcıydı. Oportunistler için ise savaş, mal ve serveti ucuz fiyata ele geçirme fırsatıydı. Amerikalıların nadiren duyduğu ama asla unutmaması gereken bir ders. Kendi ülkeniz bir para birimi çöküşünü yaşadı. Ve koruma, cüzdanınızdaki kağıtlara güvenmekten değil, sistemin basamayacağı değerli varlıklara sahip olmaktan geliyordu. Fransa'da devrimlerin parayı savaşlardan daha hızlı yok edebileceğine dair acımasız bir örnek sunuyor. bin yedi yüz doksanlarda devrimciler monarşiyi devirdi, kilise arazilerini ele geçirdi ve yeni bir kağıt para, asignat çıkardı. Teoride ele geçirilen mülklerin değeriyle desteklenen bu kağıt paralar ekonomiyi istikrara kavuşturmalıydı. Ama hükümet kontrolsüzce bastı. Her yeni basım bir öncekini sulandırdı. Fiyatlar yükseldi, maaşlar geride kaldı. Asignat hızla değersizleşti. Çiftçiler yiyecek için kağıt para almak yerine mal veya gümüş talep etti. Paris'te ekmek isyanları geri geldi ve devrim kendi kendini yedi. E bu çöküşte kazananlar, vatansever kağıt para tutanlar değil, yiyecek, altın veya mülk tutanlardı, hükümetin basamayacağı şeyler. Sıradan Parisli için ders çok geçti. Vaatler ne kadar asil olursa olsun yalnızca başkalarının kabul ettiği kadar değerlidir. Güven bozulduğunda birikimleriniz sadece küçülmez, yok olur. iki yüz yıl sonra ders Asya'da tekrar ortaya çıktı. bin dokuz yüz doksan yedide Tayland bahtına yönelik spekülatif saldırı bölgesel bir krize dönüştü. Tayland, döviz kurunun sabit kalacağına güvenerek dolar cinsinden borçlanmıştı. Ama sabit kur çöktüğünde yabancı para borçları bir gecede ödenemez hale geldi.
Yatırımcılar kaçtı. Güneydoğu Asya'daki para birimleri çöküşe geçti. Ekonomiler küçüldü. İşsizlik arttı. Hükümetler I M F'den yardım istedi. En çok zarar görenler, krizi tetikleyen küresel hedge fonları değil, birikimleri değer kaybeden, ipotekleri iki katına çıkan ve işlerini kaybeden sıradan vatandaşlardı. Yine de desen acı verici derecede tanıdıktı. Dolar veya yurt dışında varlık tutanlar, yerel paraya güvenenlerden daha iyi hayatta kaldı. Yabancı borca bağımlı ülkeler kemer sıkmak zorunda kaldı, Wall Street kurumları ise Asya varlıklarını ucuz fiyata ele geçirdi. Görünen yerel çöküş aslında küresel bir servet transferiydi. Bu ders Bizans'tan Arjantin'e kadar her çöküşte yankılanıyor. Başkasının parasındaki borç ölümcül bir tuzaktır. Fırtına geldiğinde boğulan alacaklı değil, borçludur. Artık tablo net olmalı. Devrimci Fransa, İç Savaş Amerikası veya Modern Asya, aynı temalar tekrar ediyor. Kağıt para çöküyor, borç ulusları ve aileleri zincirliyor. Hayatta kalanlar, sisteme en çok güvenenler değil, çatlamadan önce kırılganlığını fark edenlerdir. Tarih kadar ürkütücü olan kısım, çöküş sadece eski veya uzak değil, şu anda oluyor. Lübnan'da iki bin on dokuz iki bin yirmi bir arasında bankalar, gelişmiş dünyadaki çoğu insan için hala inanılmaz görünen şeyi yaptı. Kapıları kapattı. Vatandaşlar mevduatlarının donduğunu, para çekme işlemlerinin sınırlandığını ve para birimlerinin çöktüğünü gördü. Lübnan poundu yüzde doksandan fazla değer kaybetti. Bir ömür boyu birikim cepten harcanabilecek hale geldi. İnsanlar bankaların önünde sıraya girdi. Kendi paralarına erişim istediler ama gitmişti. Ve sadece küçük birikim sahipleri değil, orta sınıf aileler, emekliler, doktorlar ve mühendisler. Sisteme güvenen herkes yok oldu. Hayatta en iyi kalanlar ya yurt dışında çeşitlendirilmiş, ya altın veya mülk gibi gerçek varlıklar tutmuş ya da nakitlerini bankalar dışında saklayanlardı. Diğerleri ise tuzağa düşmüştü. Uzak gelmiyorsa iki bin sekizde Amerikalılar evlerinin haczedildiğini ve emekliliklerinin yok olduğunu gördü. Krize neden olan bankalar ise kurtarıldı. iki bin yirmide pandemi sırasında trilyonlar basıldı. Bu, zenginlerin varlık fiyatlarını şişirirken sıradan maaşlar sabit kaldı. iki bin yirmi üçte A B D'deki bölgesel bankalar neredeyse bir gecede çöktü. Mevduat sahipleri güvenlerini kaybetti ve çok büyük olduğu için çökmeyecek masalının sadece bir masal olduğu tekrar hatırlatıldı. Peki, her şey çöktüğünde kendinizi nasıl korursunuz? Tarih tek bir cevap göstermez. Bizans'ta altındı. Kara ölümden sonra terk edilmiş toprakları alacak likiditeydi. In Floransa'da çok büyük olduğu için çökmeyecek bankalara güvenmemekti.
Konfederasyonda somut mallardı. Fransa'da yiyecek ve mülktü. Asya'da başkasının parasındaki borçtan kaçınmaktı. Lübnan'da bankalar kapanmadan önce çıkmaktı. Kalıplar değişiyor ama tema hep aynı. Hayatta kalmak, kağıda veya kurumlara körü körüne güvenmekten değil, illüzyonlar çöktüğünde gerçek değeri fark etmekten gelir. Ve işte sizi uyandırması gereken paradoks, çöküş hem trajedi hem fırsattır. Hazırlıksız olan için felakettir. Ama dirençli, likiditesi olan veya basılamayan varlıkları olan için eski maliyetinin bir kısmına servet edinme anıdır. Kara ölümden sonra fazla toprak ve az insan olduğu için köylüler toprak sahibi oldu. iki bin sekizden sonra nakiti olanlar evleri satın aldı, milyonlarca kişi hacizlerle karşı karşıya kaldı. Tarih bize korumanın sadece savunma olmadığını, aynı zamanda baskı altındaki diğerlerinin vermek zorunda kaldığı şeyleri ele geçirme pozisyonunda olmayı da gösteriyor. Ama servet sadece sahip olduklarınızla ilgili değildir. Ne yapabileceğinizle de ilgilidir. Tarihin kurtulanları sadece altın veya mülk sahibi olanlar değildi. Değer yaratabilenlerdi. Ekmek verebilen fırıncı, araçları tamir edebilen zanaatkar, toplumu besleyebilen çiftçi, sınırlar boyunca ticaret yapabilen tüccar. Bu kişiler sadece çöküşlerden kurtulmadı, onlar çöküşlerde yükseldi. Her kriz para değerini kaybeder ama üretim asla kaybolmaz. İnsanlar hala yemek yemeli, inşa etmeli, ticaret yapmalı ve yaşamalıdır. Ve ihtiyaçları karşılayabilenler uzun süre fakir kalmaz. İşte daha derin koruma budur. Kurumlara körü körüne güvenmek değil, hükümetlerin veya bankaların sizi kurtaracağını ummak değil. Gerçek varlıklar, gerçek beceriler ve illüzyonların her zaman çökeceğini fark etmek. Her kriz bir transferdir. Güvenen çoklardan hazırlıklı azınlığa, kağıt vaatlerden somut değere, pasif birikimcilerden aktif üreticilere. Tarih bu deseni tekrar tekrar gösterdi. Soru artık her şeyin çökeceği mi değil, her zaman çöker. Soru, vaatleri tutan çoklar arasında mı kalacaksınız? Yoksa gerçek bir şeye sahip olan azınlık arasında mı olacaksınız? Emin, tarih tekrar etmez ama görmezden gelirseniz sizi aynı şekilde ezer. Eğer bu size yeni bir bakış açısı kazandırdıysa, abone olun. Tarih cevapları gösterir, nereye bakacağınızı size göstereceğim.